Merhaba arkadaşlar, cesaret testi yapacağız.
Biraz.
Olmazsa ilk ben başlayalım. Büyükten küçüğe gitsin.
En iyisi bu.
Evet. Kötü bir şey olmaz ama.
Beğenmeyi unutmayın ama. Video bitince beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yüzünü boya.
Kime?
Benim. İki rengi de alabilirsin ikisini de.
Bak bakalım. Sana biraz.
Şöyle gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar, Ecrin inşallah kötü bir şey yapmıyordur.
<laughs> Sonra siyah da şurasını boyuyorum arkadaşlar.
Ne? Kas mı yapıyorsun? Kaslarımı sakın boyama.
Şöyle nokta nokta küçücük bir nokta. Şimdi kırmızıyı da yapalım. Kulaklarını şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar çok güzel oluyor benim ve ufak meleğim. Şöyle.
Arkadaşlar.
Şöyle çenesini de boyayalım, boyayalım, boyayalım. Şöyle. Dualarım kabul oldu. Gözü de boyandı.
Tamam. Tamam tamam. Kızıl derilere döndük ya.
Gözü de.
Hadi sıra sende. Ver bakayım, okuyayım. Takta kalem yala.
La.
Takta kalem yala.
La la.
Hangi renk? Ben seçiyorum, bana ne, bana ne. Evet Ecrin, takta kalem yaladıktan sonra suyumuz var burada. Suyu içebilirsin. Tamam, dilini gösterme. O. O. Video bitene kadar. Dilini artık içeri alsan diyorum. Tamam. Bunun için dayanamaz ama Ecrin. Tamam tamam.
Gitmez. Hala tadı içimde arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıra bende galiba. Evet.
Tadı hala kötü arkadaşlar. Ne çıktı?
Kendi çantanı ısır.
Kendi çantanı ısırıyor ben biraz.
Evet, ben çantamı getirip ısırmaya geliyorum.
Biz de o zaman kadar videoyu
Evet arkadaşlar, çantamı getirdim ve buradan ısırıyorum.
ısırmaya başlıyor. Ben de o zaman kadar elimde kartımı tutuyorum.
Of, ısırdım arkadaşlar.
<laughs> Acıtırsın ya, acıtırsın ya.
Camdan kendine ait bir eşyanı at.
Gerçek mi?
Gerçek. Evet Ecrin, hemen at istersen. Ben kamerayı alayım. Hadi gidelim cama. Sen o zaman Ecrin şey bulana kadar donduruyoruz. Evet arkadaşlar, Ecrin bir saat boyunca aradı ve geldi. Sonra
Kalemi sizi çok seviyorum.
böyle gel gidiyoruz. Mutfakta çekiyoruz bu arada videoyu. Ecrin.
Allah.
At. At. Kalem atma.
Attım.
Lan. <laughs> Kalem uçtu arkadaşlar.
<laughs>
Evet, sıradaki ben oluyorum.
Attım gerçekten. Senin kalemine.
<laughs> Ya.
<laughs> Senin okula giderken kullandığın kalemlerden al.
Hadi başlayalım o zaman.
Bana gelmişti değil mi o?
Bana gel şimdi bu. Baba.
Kalemi at bana geldi. Değil mi?
Ben bunu pes gidiyorum. Babaannene salak de. Ben bunu pes çekiyorum. Pes gidiyorum. Bu arada arkadaşlar videonun başında söylemem lazımdı. Üzgünüm. Herkesin bir pes hakkı var. Ben bunu pes hakkım olarak yapıyorum. Ece'ninkine. Kalem yala.
Kolay.
Tam şurada bir tane kalem vardı. Ece'ne de hep kalem yala filan çıkıyor.
Ben yani her şeyi yalarım. Her şeyi.
Yeri yala da çıkabilir çünkü yeri de yala ama var. Tam bu.
Ama tadı güzeldi. Neyse tadı güzel.
Sen bunu.
Acı turşu bana çıkar inşallah.
Acı biber ye.
Ya ben yemek istiyorum.
Ay acı turşu yani.
Ya ben yemek istiyordum.
Evet Ece'nin sırdan.
Ya.
Bu ısırık da sana veririm hadi.
Tamam. Sonuncu da yedi yala hiç açmana gerek yok.
Evet yeri yala. İlk önce ben bunu bir yiyeyim.
Ben de bir turşu alacağım oradan.
Hayır. Ay.
Ya sen de alacaksın.
Hayır benim bir tane ısırık alacağım ya, onun ısırığını yiyeceksin.
Yeter.
Ağzın kapalı ya.
Uf. Benim.
Oo arkadaşlar.
Bence hiç acı değil.
Hiç acı değil.
Ver o parçayı da ben yiyeceğim.
Hayır. Dokunma tuşuma.
Paylaşımcı değil hiç.
<laughs>
Tam son bir şey kaldı. Ece yere gidiyoruz. Ben seçeceğim hangi yeri yalayacağını. Bu işte bakalım. Kalem yala filan diyorlar da. Benim dediğim yeri yalayabilecek mi? Köpeğimizin yaladığı yeri yalayabilecek mi acaba arkadaşlar? Buyur Ecrin. Geldik arkadaşlar. Sırası çamaşır makinesinin sırası. Hadi gel.
Orada köpeğimiz yok mu?
Evet Ecrin hadi.
Hı.
Ya, orayı değil burayı. Şurayı yalayacağım. Orayı değil bak buraya. Evet yalıyor.
Hı.
Yaladın mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Bunu ya, bak kulağı yamuttu.
Tamam.
Ben şu şey yapayım. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar son bir tane daha kaldı. O da köpeğimizin artık. Köpeğimize de bir tane toz parçası vereceğim. Evet artık bu da onun hakkıymış. Al bakalım paça. Paça.